Muhammed Bey.
Ürünle ilgili gerekli beslemeleri yaptıktan sonra öğretmek istediğimiz aktüatörü aynen ben
Arkadaşlar kahverengi, pembe ve beyaz artı ya artı yirmi dört, mavi de eksiye takıyoruz.
yirmi dört aynen öyle. Öğretmek istediğimiz aktüatörü getiriyoruz. Ve eee, şöyle yapacağız, daha iyi olur. İlk önce enerjiyi keselim. Enerjiyi keselim. Ve bunu öğretmek istediğimiz aktüatörü switch'imize yapıştıralım. Sonra enerjiyi tekrar verelim. Şimdi bir self test yapıyor şu an. Hızlı bir yanıp sönüyor. Bir self testi var. Şu an öğrenmeye başladı. Bu şu ışık sönene kadar bekleyeceğiz. Şu an öğrenme işlemini yapıyor.
Yaklaşık ne kadar sürüyor Muhammed Bey?
Yaklaşık bir otuz kırk saniye sürüyor diye düşünüyorum. Ya da bir dakika. Bir dakika sürüyor herhalde. Şimdi birazdan ışık sönecek. Işık söndü. Işık söndüğünden enerjiyi kesiyorum. beş saniye bekliyorsunuz enerjiyi kesip. Takribi beş saniye oldu. Ve tekrar takıyorsunuz. Enerjiyi tekrar veriyorsunuz. Direkt yanması lazım. Ve şu an öğretme işlemi tamamlandı. Işık direkt yanıyor. Herhangi başka bir aktüatörü deniyorum. Başka bir aktüatörü. Şu an direkt çıkış veriyor. Onu getirdim. Başka bir aktüatörü taktım. Ürün çıkış vermiyor. Yanıp sönüyor. Ama kendi aktüatörünü getirdiğim an anında çıkışını veriyor.
Muhammed Bey'e teşekkür ediyoruz yardımları için.
Güzel.